Merhaba değerli takipçilerim. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim, şükürler olsun. Siz iyiyseniz ben de iyiyim. Gördüğünüz gibi böyle ev halimle bir çekim yapayım dedim, bir video yapayım dedim. Ee, bu halimi de görün yani. Ne olacak? Değil mi ama yani? Hep kravatlı kravatlı böyle. Bir de böyle görün yani. Bir de şapkasız görseniz beni var ya, ana! Kel ortaya çıktı dersiniz. Vallahi. Evet, e, bugün ne yapacağım? Hemen vakit kaybetmeden ben, e, çünkü bunu Instagram'da da paylaşıyorum da istiyorum Instagram'da da yarım kalmasın. Çünkü on dört dakikadan sonra vermiyor ya, e, kalıyor yarım. Ben söylüyorum zaten, YouTube kanalıma geçin diyorum. E, oraya üye olun diyorum. İşte oradan devamını izleyin diyorum ama bazen <laughs> videoyu böyle video eklendi diye şey cihaz bana söylediği zaman hemen beğeniler başlıyor. Ya yirmi dakikalık mesela bir video nasıl beğenil başladı? Hemen beğenmeler başlıyor. <laughs> Arkadaşlar ya seyredin azıcık, böyle bir yorum yapın. Bir şey bir şey bir şey böyle biraz videolarımı hareketlensin. Çünkü YouTube'da galiba hani fazla ilgi olmazsa, izleyen falan falan olmazsa e, onun pek değeri olmuyormuş. Yani e, öyle söylüyorlar, bilmiyorum. Şimdi fazla şey yapmayayım ben, konuşmayayım fazla. Şuradan kalemimi alayım. Hemen başlayalım. Ha dur, şimdi gene unutuyordum bak. Gene unutuyordum işte.
Sizi şöyle yapalım. Şöyle bakayım. Hı. Bak düşme gene kafama kamera, tamam mı? Heh, sen burada uslu uslu dur. Bakayım. Heh, tamam, takılısın burada. Ben şöyle bakayım, şurayı da ortalayayım. Bakayım işaretimize. Heh. Tamam. Şimdi resmimize başlayalım. Hemen başlayalım. Şimdi ne yapayım şuraya? Şurası şöyle orta doğru olsa şuradan yapayım ya, ne olacak? Evet. Şimdi bunu şöyle yaptıktan sonra arkadaşlar şunu hemen buraya bırakayım. Hemen boyamaya geçeyim. Şimdi neydi bu? Siyah, beyaz, sarı, kahverengi. Heh, kırmızı lazım ya. Heh, kırmızı aldık. İnşallah Nilüfer yerini değiştirmemiştir benden habersiz. Buraları bazen tozunu mozunu alıyor ya. O zaman değişebilir arkadaşlar. Şimdi şöyle. Evet. Bu acaba şey olabilir mi? Hı? Karanfil olabilir mi? Bakın uçları böyle tırtılı tırtılı ya şöyle. Hı, belki karanfil olabilir. Artık siz ne derseniz size kalmış. Ne derseniz olsun. Ee, şöyle arkadaşlar. Hop hop hop. Evet. Bunu, bunu çizdik. Şimdi hemen kırmızıyı bırakalım. Kırmızıyı bıraktık. Vallahi aha, kırmızı kahverengi miydi ya? He? Anam, kahverengiyle kırmızıyı karıştırdık. Vallahi bilmem. Artık neyse. Şimdi siyah beyaz sarıyı alalım. Vallahi kahverengiyle kahverengi olur mu çiçek? Yani kahverengi yapmışsa, he? Olur mu? Olursa iyi. Olmasa da oldururuz ya. Allah Allah. Değil mi ama? Evet, sarı yaptık. Evet, şimdi Sarıyı koyalım yerine. Ya oluyor böyle. Yani karıştırabiliyorum. Ben şimdi bunu kime soracağım ben? Nereden? Kimi bulacağım yani? Şimdi video yapıyoruz yani burada şimdi. Evet, şimdi şuraya yaptık. Şuradan şöyle yapalım. Evet. Hemen mavi alalım. Bu mavi. Zaten mavimiz var ya, o, <laughs> o hemen böyle belli oluyor. Kısa boylu olduğu için hemen onu belli oluyor. Evet. Şöyle çabuk çabuk koyalım. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk. Şöyle. Arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Şöyle yapalım. Nereye kadar gelmişiz ya? He? Şuraya kadar mı? Ya, şuraya kadar. Evet, şuraya kadar. Mavi. Kuru boyalarda e, biraz ara renklerden e, alsam iyi olur ya esasında. Mesela bunun gö- göbeğine işte değişik bir renk koyarım falan falan. Değil mi? Yani olabilir. Evet, mavi tamam. Mavi tamam. Şimdi ha, şimdi kırmızı diye bu kahverengi mi acaba ya? He? Bu mu kahverengi? Bilmiyorum ki. Gel şimdi kime sorayım ben ya? Neyse şunu şöyle yapalım. Şöyle boyayalım işte. Evet. Bunu boyadık. Artık bilmiyorum. Ya kahverengi ya kırmızı arkadaşlar. Gene aynı yerine koyayım da ne yapayım. Oluyor böyle işte. Teknik hatalar. He, şimdi ne yaptık biz? Mavi yaptık. Kırmızı yaptık. Şimdi şuraya heh, şöyle yapalım. Heh, şöyle yapalım.
Hı. Şimdi mavi. Ee, ne, ne olabilir? Bizim başka şeyimiz yok ya. Ne yapacağım ben şimdi? Boya fazla renk yok ki. Ama ne yapayım? Şöyle yapacağız. Şöyle. Fazla çiçek de yaparsam çok vakit alacak ya. Yaparım da doldururum yani kağıdı. Ama vakit almasın diye ne yapacağımı bilmiyorum şimdi. Şöyle. Şuraya kadar gelelim. Arkadaşlar. Evet. Şöyle, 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 şöyle. Evet, şöyle. Yapalım, boyayalım. Hadi bakalım. He, şimdi sarıyı koyalım. Bakalım bu bu kırmızı mı acaba? Artık şansımıza kahverengi olması lazım ama karıştırdıysam yapacak bir şey yok. Şimdi papağan gibi devamlı söylüyorum. Artık siz benim bu halime sabredin. Hı. Boyadık. Şimdi hmm, ee, bu ne ya, ağzıma bir şey saçma geldi ne. Şimdi bunu boyadık. Arkadaşlar dur ya. Şimdi şuradan bir dal çıkalım. Şuradan bir dal çıkalım. Şuradan nereden çıkalım? Şuradan şuradan bir dal çıkalım. Bir dal daha şuradan çıkalım. Hı. Şimdi yeşili alalım. Yeşili. Şimdi yeşille şöyle yapalım. Şuraya kadar. Şuradan şöyle gelelim.
Şu buraya bunu yapıyorum ya. İzi belli olmuyor. Tahminen yapıyorum. Vallahi tahminen yapıyorum. Çünkü izi belli olmuyor. Bo- boyanın ucu sivri değil ya. Boyayıp bırakacağım yani. Bir yapayım tamamlayayım diye bir, bir daha bir şey el atsam yerini bulamam. Arkadaşlar. Belli ettirmeye çalışıyorum ama. He. Şöyle şu kadar artık. Şöyle. Evet. Şu, o zaman şuradan da bir tane daha gelecek. Anam bu tahmini tahmini yapmak ne zor ya. Şimdi düz olmaz. Yani kenarlarını hani kontrast dediğim hani siyahla kenarlarına çekiyordum ya. O hayatta yapamam artık. Bak, parmak anlamayınca o bitti orası. Tamam. Orası artık öyle kaldı. Şimdi şuradan geliyoruz. Bak bunu anlıyorum şimdi. Tamam, buraya kadar anlıyorum. Bunu çizdik. Ama şuradan sonrası artık tahmine kaldı. Bari mantığa yakın çizelim, bir şey yapalım da. Heh. Vallahi şöyle yapalım. Evet. Oo. Kusura bakmayın eğer tam çizemiyorsam. Bazen böyle de ya- çalışmak gerekiyor. Mesela boya yapıyorum. Yağlı boya, aman yağlı boya demişim. Akrilik boya yaparken öyle bir şey yapıyorum ki dalını mesela ip yapıştırıyorum, tamam, ip kalın şey, aman kalın demişim. Yorgan ipini yapıştırıyorum. Ondan sonra ıvır zıvır detaylarını yapmıyorum. Parmağımla boyayı rastgele dokunduruyorum. Yani bazen öyle yapıyorum. Şimdi şurayı da şöyle yapmam lazım. Hiçbir şey anlamıyorum. Hiçbir şey anlamıyorum parmağımda. Bakın bakalım bunu başarabilecek miyim? Böyle çalış çalışma. Yap, oldu mu olmadı mı söyleyin bari ya. He? Ne olacak yani? Aman. Şimdi Şimdi ne yapayım? He, şimdi şu neydi? Yeşil miydi? Yeşili karıştırmayalım bari. Burayı şimdi dengelemem lazım. Yoğunluk sağa geldi. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım şimdi ben? Ee, şuraya yok. Şöyle mi? Yok. Buraya şöyle şuradan istiyor. Şuradan istiyor. Şöyle istiyor arkadaşlar. Evet. He, şimdi kırmızı, siyah, beyaz, sarı, kahverengi, kahverengi mi, kırmızı mı, hangisi? Bakayım. Ya şu ş-, e, nasıl olabilir? İkisi de aynı boyutta arkadaş ya. Neyse şunu alayım artık. Ya kırmızı ya şey, ne bileyim ben. Görmeden resim yaparsam böyle olur işte. Hadi bakalım. Ne yapacaksın şimdi? Heh, ne yapacaksın şimdi bakayım? Hı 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 hı. Kuru boya çeşitlerim olsaydı rengarenk rengarenk olurdu. Böyle çiçek olur mu bilmiyorum da yapıyorum işte. Bu eşref çiçeği. Eşref böyle çiçekler yapar. Ona sınır yok. İstediğin gibi yap Eşref. Şimdi ee, bir buraya koyarsak şunu, şunu da göbeğini şey yapalım. Evet. Bak çizince parmağımı anlayınca sınırları hiç şaşırmıyorum arkadaşlar. Hı hı. Şimdi ee, ne yapalım? Bu neydi elimde? He, sarıymış. Buraya koyalım sarıyı. Sarı. Şimdi arkadaşlar yeşil şurada dursun da bunu dengelemeye çalışıyorum.
Hey, hey, bu, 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 bu. Şöyle. Heh. Dengeledim. Dengeledim. Bunu uçlarını da çizdim. Şimdi gelelim yeşile. Haydi bakayım. Dur, nerede? Buradan başlıyor. Böyle yapınca tabii siz görüyorsunuz. Ama evvelden göremiyordunuz. Şimdi şuraya, şuraya anlayamayacağımız rastgele yine bir şey yapıyoruz. Arkadaşlar, şu şuraya da yapalım. Şöyle, şöyle artık. Evet. Şurayı da şöyle yaparsak belki şu küçük yaprak yaparsak. Evet. Heh. Biraz yeşillendirdik. Şöyle filan filan. Şöyle bir şey şöyle. Şöyle bir tuhaf bir yaprak. Anladın? Uzun bir yaprak. Şöyle bir tuhaf. Bu yaprak ne yaprağıdır belli. Buraya araya girmiş. Allah Allah. Yani bu biraz süsleme gibi bir şey. Heh. Evet. Şimdi hmm. Dur. Şimdi bu ıı, yeşildi arkadaşlar. <laughs> İyicene, iyicene karıştırdım mı ne yaptım bilmiyorum da. Şimdi şuna siyah alalım. Şunu yalnız çizelim. Dur şimdi şuraya bir şey. Şöyle bir şey yapalım.
Şöyle çizdik. Bu siyah olmaz siyahlı ama yani yapalım ya. Ay bu ne? Ya bu kalemi almışız hay Allah'ım yarabbim. Siyah bu ya. Mürekkepsiz kalemi almışım diyorum. Allah Allah, niye diyorum böyle kaydı. Evet şöyle arkadaşlar. Bu iç karartıcı. Yani bu şimdi bu siyah yapıyorum ya. Bu iç karartıcı olur ya. Vallahi sizin de içinizi kararttım ha. Siyah vazo olur ya. Yani olur da. Zaten boyalarım fazla olmadığı için bir de karıştırdım mı karıştırmadım mı ne oluyor bilmiyorum. <laughs> O attım oraya, bir aldım, bir daha karıştırdım mı karıştırmadım mı vallahi bilmiyorum, billahi bilmiyorum. Şimdi bu ay dur ya arkadaş. Boyayalım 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 boyayalım, çok vakit geçti. Vallahi çok vakit geçti. Ana. Gene Instagram'dakiler seyredemeyecek. Bari YouTube kanalına geçin, orada izleyin, tamam mı? Evet şöyle. Hu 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 hu. Evet şöyle. Sınırdan gidelim. Şu sınırdan gidelim. Karıştırmayalım fazla. Evet. Fazla dakika olduğu zaman da YouTube da hemen çabucak da yüklemiyor. Yani bayağı bir zaman alıyor. Bir saat, iki saat falan yüklemek için çabalıyor. Evet, bu da boyanmıştır herhalde. Uf, uf. Arkadaş. Heh, şurada da var da. Ha, bunu da boyamayayım ya. Şöyle belli edeyim. Heh, şöyle belli edeyim. O da beyaz kalsın altı. Ne alacak ki?
O da beyaz kalsın. Eh. Ya işte çabuk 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 çabuk. Arkadaşlar. Heh. He. Bakın bakalım şimdi. Nasıl? Yorum yapacaksınız mı? Bak yaprakları maprakları <laughs> hiç ana şeylerin çevresi çizgilerini bile hiç anlamadan e, kafama göre yaptım. Herhalde şeydir böyle düz değil de sınırlar biraz kalem kaçmıştır falandır filandır falan. Herhalde. Evet, gördünüz. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Gene bir şey yaptık işte yani. Ne yapalım, bir şey yaptık. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Bir dahaki videoya, bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.